Fenerbahçe'nin yıldızı Mourinho, Topuk Yaylası'nın değil. Transfer yapılmadı. Ali Koç söyledin, sözler verdin, bizi kandırdın. Hani verdiğin sözler?
Fenerbahçe kamuoyuna yön veren 3-5 isimden bir tanesi Serdar Ali Çelikler. Katılır mısın?
Bildiği şeyleri doğrusunu söylemiyor. Fenerbahçe çok iyi transfer yapacak abi.
Fenerbahçe
Yapamazsa konuşuruz. Üst kademe. Belki şu an Avrupa Şampiyonası'nda olan, belki şu anda Copa Amerika'da olan futbolcularla görüşüyor. Bir sakin ya. Neyin paniği bu?
Mert Hakan'ın kalışı.
Komutan diyormuş Mourinho idmanlarda.
Murat Aşık, Fenerbahçe gündemine hoş geldin.
Merhaba.
Fenerbahçe gündemine geçeceğiz ama öncelikle Salı günü Avusturya ile oynayacağız. Çeyrek final görür müyüz? Ya da şöyle sorayım, yüzde kaç ihtimal veriyorsun?
%49. Ben %51'in Avusturya olduğunu düşünüyorum. Ben Avusturya milli takımının daha hazır bir milli takım olduğunu düşünüyorum. Daha takım gibi bir takım olduğunu düşünüyorum. Bizim tabii ki bireysel yeteneklerimiz daha fazla olabilir. Çok ciddi bir hoca farkı olduğunu düşünüyorum arada. Yani şey olarak, kariyer olarak da zaten çok ciddi fark var. Takımlarına hakimiyet olarak da çok ciddi fark var ama bu bizim de çok ciddi bir tribün desteğimiz olacak.
Doğru.
Bizim bireysel yeteneklerimiz, yani bazen futbolda maçı bireysel yetenekler alır. Onlar da bize daha çok. Daha makine düzeni, yani aslında küçük Almanya diyebileceğimiz bir Avusturya milli takımı makine düzeninde. Hoca var, Ralf Rangnick. Alman değil mi Ralf Rangnick ya? Avusturyalı da olabilir bak bu arada. Abi zor. 51-49 ben Avusturya'nın önde olduğunu ama ben bu oranın da iyi bir oran olduğunu düşünüyorum.
Arda Güler'i nerede kullanmalı hocam?
Abi Arda Güler her zaman oyunun merkezinde. Hakan Çalhanoğlu da olmayacak. Arda Güler'in tamamen bir yani hücum or Fenerbahçe diyordum.
Yani Montella'nın mesela bazı inatlardan vazgeçmesi gerektiğini düşünüyorum.
Abi ben klasik bir santrforla oynaması gerektiğini düşünüyorum yine. Maçı bitirdi gibi yani Cenk Tosun gol de attı, moralli. Yani Cenk önde, sağda Barış Alper, solda Kerem Aktürkoğlu, arkaları Arda. Onun arkasında iki tane İsmail'le Kaan Ayhan, İsmail'le Salih Özcan.
Yani en azından bu denenebilir diye düşünüyorum. Yani çünkü
Ya ben klasik bir düzen, topu ileri at. Mesela Barış Alper'i de santrforda bitirdik. Biliyorsun son maç, maçın son 10 dakikası bile o sağa geçmesi, turnuvadaki ilk isabetli şutunu atması ve maçın oyuncusu seçilmesine kadar giden bir yolu açtı. Ben herkesin kendi pozisyonunda kalmasından yanayım. Ha belki Arda'yı değil, şimdi daha salıya çok zaman var. Belki İrfan Can Kahveci hazır hale gelir. İrfan Can da plan içinde düşünülebilir. Samet ve Hakan Çalhanoğlu'nun yokluğu var maçta. Samet'in yokluğunun çok büyük bir dezavantaj olacağını zannetmiyorum ama Hakan Çalhanoğlu'nu arayabiliriz maçta.
az önce söyledim, tekrar ediyorum. Montella'nın belli başlı inatlardan vazgeçmesi gerektiğini düşünüyorum.
İşte bunlar inat mı, yetersizlik mi onu bilmiyoruz. Yani taktik yetersizlik diye de bir şey var yani. Bazen inattır, bazen taktik yetersizliktir.
O da olabilir.
Bunu bilemeyiz.
Bir de şeye katılıyorsun sen de galiba, değil mi? Yani kim neredeyse orada kalsın abi.
İşte diyorum ya, herkes kendi pozisyonunda oynat hocam. Ya ne zaman ararsın biliyor musun? Aydın yoktur elinde. Hani kulüp takımlarında oluyor ya mesela, işte atıyorum iki sağ bekinde sakat oluyor, bir stoperi devşiriyorsun. Santrforların sakat oluyor, bir tane orta saha devşiriyorsun. Stoperlerin sakat oluyor, ya ön libero'yu orada oynatayım ya da beki orada, ama burası milli takım. Elinde hepsi var. Elinde 3 tane santrfor var. Bak formdalar değiller, iyiler kötüler. O zaman almasaydın. 3 tane santrfor madem hiçbir işine yaramayacaklar ama bak Cenk seni kurtardı. Belki yarın Semih Kılıçsoy seni kurtaracak. Belki öbür gün Bertuğ Yıldırım seni kurtaracak. Onun için ben klasik bir 4-2-3-1 ile dizilelim.
Çıkalım, kim kimi kırarsa Avusturya'yla kapışalım diyorum.
Fenerbahçe gündeminde ana konu ister istemez transfer. Fenerbahçe Topuk Yaylası'nda çalışmalara başladı. Bu arada şapkan güzelmiş, yeni fark ettim.
Çocuklarımın ve eşimin hediyesi.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Topuk Yaylası'nın yıldızı şimdilik Mourinho.
Fenerbahçe'nin yıldızı Mourinho, Topuk Yaylası'nın değil.
Çok acayip bir hava katmadı mı?
Ya şimdi İngiltere maçından sonra son Avrupa Şampiyonası'nda İngiltere maçından sonra sokak röportajında İngiltere'li bir taraftar diyor ki Southgate'i istemiyoruz, Mourinho, Mourinho, Mourinho diye bağırıyor. Ya biz daha Fenerbahçe'nin başındaki teknik direktörün kim olduğunu farkında değiliz bence. Biz derken biz Fenerbahçeliler farkındayız. Fenerbahçelilerin bir bölümü farkındayız diyeyim. Hepsi farkında değil. Diğer hiç farkında değiliz. Geçen Okan Buruk'un bir röportajına denk geldim. Bilmiyorum yakın zaman mı, eski mi, yeni mi bilmiyorum ne zaman yaptığını. Ya Mourinho diyor ya. Avrupa'da 5 hoca saysam bir tanesi diyor. Bilmiyorum ne zaman yaptığını röportajı. Ya biz başımızdaki hoca bak, iyi hocalık, marka hocalık, bunu hep söylüyoruz. Başarıyla olmaz. Ki zaten başarılarını sayfa sayfa sığmıyor. Yani belli bir süre başarısı olabilir bu tarz hocalar. Sorun yok. Hep aynı çizgide gidemezsin. Tabii ki inişler çıkışlar olacak. Kulübün de başarısız sezonu var. Pep'in de var az da olsa. Ancelotti'nin de var. Mourinho'nun da olabilir. Ama buraya bir meydan okumaya geldi ve biz bu meydan okumada Fenerbahçe'yi seçmesi Fenerbahçe için çok önemli. Fenerbahçe'nin marka değeri, Türk futbolunun marka değeri için önemli. Topuk Yayla sana dediğin gibi ben kulübümüzün çalışanlardan bazılarını... Ben şey yazmayacağım abi. Kahramanlık destanları. İlk kez böyle bir antrenman gördüm. Kemik sesleri. Komutan diye bağırdı falan. Ama şu varmış. Sabahları çok erken kalkıyormuş. Mesai çok erken başlıyormuş. Tabii bu birazcık <laughs> şikayet konusu olabilir. Şunu söyleyeyim. Yine kulüp içinden bu da çok haberleşmedi.
Söyle abi.
Beklediğimizin çok aşağısında bir ego sahibi diyorlar.
Değil ya, buna ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum ki adamın ya.
Ya zaten ihtiyacı yok ama şimdi dışarıdan baktığında Jose Mourinho hani çok yüksek ego, yüksek kibir vaat eden bir profil.
Ya adam yorulmuştur biraz ilgiden. Biraz belki buralardan kaçmak istiyordur.
Ya şu da var. Şimdi kariyerinde biliyorsun ilk kez bu kadar uzun ara verdi çalışmadan.
Rahat adam.
Bence özlemiş.
Ya bir de şöyle bir durum var abi. Egoyu varsa kendisine var. Milletin beklediği şey egosuzluk ya da ego değil başarı.
Ya tamam o ne dedi zaten?
Yani bununla ölçülecek yani.
Ya adamın adı hep hayatı boyunca başarıyla anılmış zaten bir arada. Başka bir şeyle anılmamış ki.
Doğru. Transfer.
Transferi
Ferdi Kadıoğlu'yla bence başlayalım.
şununla başlayalım bence. Şimdi Fenerbahçe çok eleştiriliyor.
Başlayalım buyur abi.
Transfer yapılmadı. Ali Koç söyledin, sözler verdin, bizi kandırdın. Hani verdiğin sözler? Hani gözlerin, ellerin nerede? Şarkıdan da gidelim. Abi Türkiye'de resmi daha doğrusu Avrupa'da resmi transfer 24 Haziran'da başladı. Yani bundan birkaç gün önce başladı Aydıncığım. Yani ne istiyor insanlar? 3 günde bütün transferi bitirelim mi istiyorlar? Kim bizden başka transfer yaptı? Beşiktaş bir tane iyi bir transfer Rafa Silva yaptı. Çok yüksek maliyetler, o kadar. Başka da bir şey yok. Ya piyasa.
Peki mesela tam burada biz Serdar Ali Çelikler'i sormak istiyorum bir bölüm olarak.
Serdar Ali Çelikler diyor ki özellikle Serdar Ali Çelikler'i aldım çünkü Fenerbahçe kamuoyuna yön veren 3-5 isimden bir tanesi Serdar Ali Çelikler. Katılır mısın? Sen diyebilirsin ki ben çok katılmıyorum.
Bana bir yön vermiyor en azından.
Hayır ama sana vermiyor da mesela Muzaffer'e veriyor. Ya da ne bileyim başkasına veriyordur.
Kızgın mısın Muzo'ya?
Verdiğini düşünüyorum ya.
Muzaffer dedin ya ondan. O Muzaffer deyince üzülüyor.
Öyle mi?
Evet.
Haberim yoktu. Ne diyeyim oğlum?
Aa, Muzaffer deyince bana bozuk musun abi diyor bana.
Ne diyeyim?
Muzo.
Niye abi, ne güzel ismin var senin ya, Muzaffer. Büyük güçlü bir isim. Şuraya geleceğim. Diyor ki Serdar Ali Çelikler, Fenerbahçe'nin şundan ötürü bu arada bunu söylüyorum. Serdar Ali Çelikler'in bir tarzı var. Bir etkisi var. Ama Fenerbahçe'yi zehirleyenler de var. Bunlardan bir tanesi ben Serdar Ali Çelikler olduğunu düşünüyorum. Bu da
Kut Kocaman için vasatizm deyip 2010-2011'de Fenerbahçe winner'dı diyen Serdar Ali Çelikler'den bahsediyoruz değil mi?
evet yakın zamanda insanların fikri değişebilir mi? Değişebilir ama yani bu kadar keskin davranıp sonra winner'dı demek, abi siz winner'ı yerin dibine soktunuz. O yüzden zehir diyorum. Şimdi diyor ki Fenerbahçe diyor başarısız bir transfer dönemi geçirmek üzere. Fenerbahçe tarafı çok aman aman transferler beklemesin. Sen bu hamleyi bir an önce yapacaktır. Bu kadar haberden sonra bir tanesini getiremiyorsan ben yine senin tırnak içerisinde vasat transferler yapacağını düşünüyorum diyor.
Bu isimleri kim söylemiş ki Serdar Ali Çelikler'e? Ben Fenerbahçe'nin herhangi bir yetkilisinin ağzından, başkan ya da yöneticisinin ağzından Lewandowski ismini duymadım. Sterling'i de duymadım. Lukaku'yu da duymadım. Sadio Mane'yi de duymadım. Sen duydun mu? Yani benim duymadığım bir şey.
Yani Fenerbahçeli idarecilerden duymadık ama mesela Lukaku konuşuldu.
Ben duymadım. Nereden duyduk? Abi ne olur.
Lewandowski mevzusu şeyden çıkmadı mı abi ya Allah aşkına?
Ya Xavi devam etseydi.
Acun, hayır. Acun Ilıcalı.
Acun'u takibe almış. El alır. Daha o tatil fotoğrafı eski, o fotoğraf bilerek sunuldu. Eski tatil fotoğrafı. Abi bak. Biliyor. Serdar Ali de benim zaman zaman çok beğeniyorum ama zaman zaman çok kızdığım özelliği şu. Bildiği şeyleri doğrusunu söylemiyor. Abi Xavi Hernandez kalsaydı Lewandowski Barcelona'dan ayrılacaktı. Bu herkes, dünya biliyordu bunu. Abi adamlar Hansi Flick'le devam. Yani Hansi Flick diye bir hoca getirdiler. Hansi Flick kim istedi? Robert Lewandowski istedi. Ya adamın istediği hoca gelmiş. Adam eşek yüküyle maaş alıyor. Niye ayrılsın Barcelona'dan? Sterling adını ya bak adı ortaya atan gazeteciler, ortaya atan üzerinden yorum yapan Serdar Ali Çelikler. Ya bir duyalım. Ya geçen sene soruyorum. Fred'i transferinden bir ya da iki gün önce adını duyduk. Nerede, kim söyledi Fred adını? Bütün yaz sezonu kimse söylemedi.
Ya Tadic 15 dakika.
Tadic'i uçakta gördük gece.
15 dakika.
Uçakta gördük gece 1.30'da.
İşte 15 dakika sonra indirdi.
Tamam. Abi plana güvenin. Ayrıca transfer bir daha söylüyorum. 4 gün önce başladı daha. Ya Serdar Ali öyle bir konuşuyor ki sanki transferin bitmesine 2 gün kaldı. Avrupa Şampiyonası var. Avrupa Şampiyonası'ndaki oyuncular menajerlerine transfer görüşmesi yapmayın diyorlar. Tamam mı?
A sınıf oyuncular zaten Türkiye'yi seçene kadar abi bütün opsiyonlarına bakıyorlar, sonra bakacaklar buraya. Lukaku. Lukaku benim de çok beğendiğim oyuncu. 35 milyon euro bonservis var. Bunu da başka bazı insanlar Lukaku, Lukaku. Abi konuşurken bak şimdi siz böyle söyleyince sonra bu transferler olmayınca Serdar Ali Çelikler diyor ki bak bize öyle isim söylediler. Kendilerine yakın gazeteciler söyledi bunları diyorlar. Ya o gazetecilerin o haberleri o kişilerin aldığını nereden biliyorsunuz ya? Bir defa ben o zaman Serdar Ali Çelikler belki bilmiyorsa söyleyeyim. Sayın Ali Koç yönetiminin, kendisinin yönetiminin son yıllardaki en büyük başarısı transferleri son ana kadar gizli tutmak. Bunu baştan söyleyelim. Ben Fenerbahçe'nin en az Fred, en az Tadic kadar değerli transfer yapacağını düşünüyorum, duyuyorum. Planı hala sadığız. Planda bir değişiklik yok. Mourinho'nun da başında olduğu ekip Mario Branco, Mourinho, Acun Ilıcalı başkan. Eğer Serdar Ali Çelikler ben bilmeden bu ekibe girdiyse 5. isim olarak ve transferler bunlar olacaktı yapamıyoruz, o yüzden biz ne başarısız olacağız diyorsa bilemem. Onun dışında kusura bakmasın, ne söylüyorsa yalan söylüyor.
Beklentinin bu kadar yüksek olması ya da bir an önce bu transferlerin gelmesinin beklenmesi anormal mi?
Şunu niye sormuyoruz? Serdar Ali Çelikler geçen sene Fenerbahçe kötü transfer mi yaptı diyor. Belki öyle diyor.
Demiyor.
Öyle diyor ya, öyle bitiriyor.
Demiyor herhalde.
O yazıyı ben de okudum.
O önceki seneler için onu söylüyor.
Abi önceki senelerde adam anlattı. Para yoktu, imkan yoktu, financial fair play vardı. Geçen sene kötü mü yaptı Fenerbahçe transfer?
Hayır, iyi transferler yaptı.
Tamam, ben bu sene onun üstüne çıkacağını söylüyorum o zaman. Onun aksine.
O geçen seneki transferlerde Kent hatalı. Kent'ten hiçbir şey alamadı.
Evet, o zaten geçen sene niye yapıldı ben de eleştirdim.
Evet, hoca belli değildi. Bilmem ne belli değildi.
Ama şöyle bak, bir tane sayıyorsun. Hadi bir tane de yanına koyayım ben, bonus vereyim ona, iki olsun. Abi Galatasaray'ın geçen sene yaptığı doğru transfer yok.
Kurun işte. Kurun işte. Kim abi?
Galatasaray'ın geçen sene yaptığı doğru transfer yok. Bir tek Davinson var. O da ligin sonunda oynamadı.
Kerem Demirbay da fena işler yapmadı.
Mavi kartlıydı ama. Yani yerli statüsünde oynadı geçen sene.
Doğru.
Bu sene öyle oynamayacak. Yani Galatasaray bak Galatasaray bir dakika.
Geçen sene Galatasaray karavana ya.
Ama Galatasaray oraya oyuncu bakıyor Kerem Demirbay yerine. Demek çok da doğru transfer değil yani.
Bakar. Doğru.
Heh.
Doğru.
Ben taraftarım. Ben bir taraftar olarak tabii ki Fenerbahçe hemen transferlerini yapsın. Hatta şu an Topuk Yaylası'na gitsin. Bırak Avusturya kampını isterim.
Mesela Adebayo'ya itiraz ediyor.
Kim?
Serdar Çelikler. Yani düştüğümüz nokta bu diyor Fenerbahçe olarak.
Şimdi bir şey diyeceğim, ayıp olacak demeyeyim onun için. Boş ver.
Gelinen nokta yeni Drogba dedikleri Adebayo.
Abi Serdar Ali Çelikler'in planını geçen sene anlatmıştım, bu sene de anlatayım. Ben salayım. Fenerbahçe iki maç kötü gitsin, bay ben haklıydım diyeyim. Plan tamamen bunun üstüne kurulu. Üzgünüm. Ama bu. Ne diyeyim? Üzgünüm abi.
Yani buradan çıkan sonuç nedir?
Kendisi için çok üzülüyorum.
Fenerbahçe
Fenerbahçe çok iyi transfer yapacak abi. Yapamazsa konuşuruz. Ben Fenerbahçe çok iyi. Ama iyi transfer çabuk yapılmaz. İyi transfer zaman alır. İyi transfer bugünden yarına bitmez. İyi transferler Serdar Ali Çelikler'i hatırlamıyordur ama Alex transferi de uzun bir sürede yapılmıştı. Anelka transferi de uzun bir sürede yapılmıştı.
bir günde getiremezsin zaten. İki günde getiremezsin bunları.
Aydın, Lukaku. Velhasıl Fenerbahçe 35 milyon euro verdim dedi ya bonservisine. Veriyorum 35 milyon dedi.
Evet.
Lukaku'yu da o sırada bir resmi var. Milan ve Napoli istiyor. Sence Lukaku Milan ve Napoli ile görüşmeden Fenerbahçe ile görüşür mü?
Görüşmez. Yani en azından bütün tekliflere bakmak ister.
Yazın bakalım der. Lukaku nerede şu anda? Belçika milli takımında. Belçika milli takımı nerede? Tur geçti mi? Son 16'ya kaldı. Abi görüşmez ki kimseyle. Bekler. Ha şöyle, Lukaku yıllık 5 kazanıyordur. Sen ben sana 15 veriyorum dersin. Beşiktaş'ın Rafa Silva'da yaptığı gibi alırsın.
Bu başka.
Peki.
Şimdi Beşiktaş Rafa Silva'yı aldı. Değil mi? Büyük transfer. Amenna. Çok iyi. Bak iyi oyunculuk başka. Ama milli oyuncu değil. Portekiz milli takımı Almanya'da. Rafa Silva Portekiz'deydi. Yani Fenerbahçe'nin hedeflerini böyle düşünsün insanlar. Fenerbahçe üst kademe. Belki şu an Avrupa Şampiyonası'nda olan, belki şu anda Copa Amerika'da olan futbolcularla görüşüyor. Bir sakin ya. Neyin paniği bu?
Niye bu panik var sence?
Abi bilmiyorum. Daha bir daha söylüyorum. Transfer 24 Haziran'da başladı. Sevgili taraftar arkadaşlarım, sizler bunları takip etmek zorunda değilsiniz. Ben size bir dostunuz olarak söyleyeyim. Lütfen gaza gelmeyin.
Ferdi.
İnşallah kalacak.
Zor mu?
Zor. Ferdi şimdi bakarsan milli takımda belki de turnuvayı istikrarlı geçiren tek oyuncu.
Doğru.
Ferdi zaten turnuvaya gitmeden önce talipleri olan oyuncu. Ferdi zaten Nuri Şahin'in Dortmund'a gitmesi Dortmund'un birinci sol bek alternatifi. Ama yüksek bir rakam. Ben hala söylüyorum. Ben Ferdi'nin benim gönlümdeki yeri Premier Lig Ferdi'nin. Alman Bundesliga değil yani. Premier Lig'e giderse de yani Premier Lig'den talip olursa da bizim istediğimiz rakamlar oradan çıkar zaten. Ama tabii temennimiz bu Fenerbahçe'de, bu senenin şampiyon Fenerbahçe'sinde Ferdi'nin yer alması. Mümkünse hiç oyuncu kaybetmememiz.
Bu arada bir kazanç da Mert Müldür diye düşünüyorum.
Mert Müldür ama benim hakkım ver. Ben geçen sene hep söyledim ya. Mert Müldür de Mert Müldür. Mert Müldür çok önemli oyuncu. Mert Müldür Mourinho'nun da sevdiği tarz bek. Gider gelir fizikli.
Doğru.
Atıyorum çalımı yer döner bir daha geçer karşısına.
Joker oyuncu.
Joker oyuncu. Sağ bek sol bek. Yabancı dili var. Hoca ile iletişim açık. İtalya Serie A gördü. Sertliği açık. Ben Mourinho'nun bak yeri gelir Mourinho eğer Mert Müldür'ü Osayi'nin önüne koyarsa şaşırmasın kimse.
Mümkün olabilir.
Ben buradan söyleyeyim.
Mert Hakan'ın kalışı.
Komutan diyormuş Mourinho idmanlarda.
Ciddi misin?
Tanıyor demek ki. Öyle yazmış Süleyman Arat. Süleyman abi iyi muhabirdir. Söylüyorsa ben inanırım. Mert Hakan. Şimdi şu değil ama mesela ilk gün işte kemik sesleri çıktı. Mert Hakan da şık bir gol attı. Mert Hakan zaten atıyor gol. Sorun yok. Mert Hakan bir daha söylüyorum. Yerine kimi alacaksın? Böyle programları haber paylaşacağım. Aziz Bey'in vardır, Aziz Bey'in. Eski bir videosu vardır. Kardeşim ne yapacaksın? Kimi alacaksın yerine? Orta saha oyuncusu olacak. Yerli olacak. Uygun maliyetli olacak. Sorun çıkartmayacak oynadığında oynamadığında. %100'üyle idman yapacak. Karakter sorunu olmayacak. Takım içinde sevilecek. Takım içini bozmayacak. Nereden bulacaksın? Ha bulursun. Diyorlar ki Oğuz Aydın'a git. Oğuz Aydın bir defa o bölgenin oyuncusu değil de. Hadi orada oynasın. 7 milyon bonservisi var, 7 milyon euro. Yedek kulübesine 7 milyon euro bonservis mi ödeyeceksin? Bu takımın Samandıra'yı bilen bayrak oyunculara ihtiyacı var. Ben bunu söylüyorum. Bunu Serdar Ali gibiler bayrak oyuncu ne demek bilmedikleri için sallarlar Mert Hakan'a.
Anlat abi o zaman ne demek?
Bayrak oyuncusudur abi. Takımı kötü günlerinde ayakta tutan, gidilen bir zor deplasmanı takımdaki diğer arkadaşlarını korumak için bütün elektriği üzerine alan, bazen sağ dışında oynayan. Biz Mourinho'ya ne diyoruz? Sağ dışında en iyi oynayan hoca değil mi? Mert Hakan da sağ dışında en iyi oynayan futbolcusu Fenerbahçe'nin şu anda.
Böyle. Yedek kulübedeyken de öyle. Yedek kulübe, yan kulübeyle en çok kim oynuyor? Mert Hakan. Onları ayarını bozuyor, dengesini bozuyor. Volkan Demirel de böyleydi. Ha, Volkan'ın farkı Volkan sahadaydı. Bakalım Mert Hakan da belki bu sene şans bulur. Mert Hakan ben bir daha söyleyeyim. Geçen sene Kayseri maçını bir kenara ayırıyorum. Evet. Çok hatalıydı. Fred'in kart görmesi, sonra yetmiyormuş gibi kendisinin kart görmesi hataları. E peki mesela bir frikikten gol attığı kazandırdığı maç var. Asist yapıp kazandırdığı maç var. Galatasaray deplasmanı orada duruyor. E biz geçen burada anket yaptık.
O Galatasaray
Ha o canlı yayında doğru. Ne çıktı anket?
yüzde
70 doğru kalması gerekiyor dediler.
evet yani bayağı bir 15-20 puanlık fark vardı.
Abi Mert Hakan'ın kalması doğru. Mert Hakan'ın maliyetleri çok uygun. Mert Hakan da kalmaktan çok mutlu. Ha zaten Mert Hakan idmanlarda yeteri performansı vermezse Mourinho der ki yeterli bulmuyorum, kiraya verin.
Bir değerlendirme yapılmıştır. Raporlara bakılmıştır. Mourinho gerek yok deseydi bence kalmazdı yani.
Şunu da söyleyeyim. Mert Hakan başka takımlardaki bazı futbolcular gibi o takımda kalmak için menajer falan da değiştirmedi. Onu da söyleyeyim yani.
Bir anlatsana bunu.
Ben verdim spoiler'ı. İlerleyen haftalarda konuşuruz.
Enteresan dedikodular var piyasada.
E işte sen anla oradan çık yola.
Arabalar falan.
Tamam. Yani ben bilemem. Bak bir daha söyleyeyim. Mert Hakan zorla kalmadı burada. Onu söylemek istiyorum. Ha topuk yaylası biter. Avusturya kampı biter. Der ki Mourinho ya ben yeterli bulmuyorum. Gönderebilirsiniz. Kiraya verebilirsiniz. O zaman da gider. Ama hala Mourinho bile kalsın diyorsa, bizim ondan çok bilmişler gitsin diyorsa onu da ben kamuoyunun ve taraftarların takdirine bırakıyorum.
Menajerler deyince menajer değişmeler falan. Bu ara enteresan şeyler dönüyormuş piyasada.
Ne gibi?
Arabalar falan.
O menajerlerle futbolcularla değil o.
Kimde?
O bir kulübün kendi muhabirlerine araba vermesiyle ilgili.
Ciddi misin?
Ya bir zamanda Aziz Yıldırım'a iftira atarken iyiydi. Değil miydi? Hatırlıyoruz değil mi?
Şu Passat muhabbeti falan mıydı?
Sayın Aziz Yıldırım'a atılan iftiraları.
Araba veriyor, indirim yaptırıyor gibi.
Evet tabii. Ha. Şu anda da başka bir kulüp yaptırıyormuş. Bir marka arabaların hangi kulübe yakın muhabirlerin altında olduğu bu çok basit. Çıkar yakında ortaya.
İşim
Tahir Kum'dan bekliyorum bunu.
bu kadar ayağa düşmesi anormal değil mi?
Kum saati. Tahir Kum kum saati bunu çıkartır ortaya. Güzel araba, yabancı marka.
Öyle mi?
Daha çok.
Kaç paradır tahminen?
Ben alamıyorum.
1 milyon var mıdır?
1 milyon mu?
Alamıyorsun.
1 milyon alsak daha öp de başına koy.
<laughs> Enteresan adamsın. Var mı eklemek istediğin? Benim kaçırdığım bir şey var mı?
Eklemek istediğimiz Fenerbahçe ile ilgili. Fenerbahçe, bir daha söylüyorum abi. Fenerbahçe'nin bir planı var. Fenerbahçe o plan doğrultusunda ilerliyor. Fenerbahçe ne olur panik yapmayın. Bak panik transferi yanlış transferdir Aydın. Doğru transfer doğru zamanda yapılır abi ve zaman alır. Çünkü Fenerbahçe şöyle transfer yapmıyor. Baba Ahmet kaç para istiyorsun? 10 milyon al Ahmet, 10 milyon gel imza at. Mehmet sen kaç? Ben de 7, sen de 7 al. Öyle değil abi. Ahmet sen kaç istiyorsun? 10. Baba 3. Bu bir süreç. Yani sen oyuncunun her istediğini verirsen zaten yarın gelir oyuncu.
Bu arada sana bir ek yapayım. Fenerbahçe'nin baştan değişecek bir kadrosu yok.
Ya Fenerbahçe, bak bu arada rakibimizdir. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın iyi kadroları var.
Evet.
Fenerbahçe ve Galatasaray 3-4 takviye yapacak eğer oyuncu kaybetmezse. Ki zaten biz hep ne deriz? Yıllardır ne diyordu bu arkadaşlar bugün eleştirenler?
İstikrar.
Baba hayır şöyle bir de. Ya bir takıma her sene 7-8 takviye olmaz. 3-4 tane eklersin iyi takıma. Bu takım 3-4 tane iyi takviye yapacak.
Ha, oyuncu kaybederse, hani iyi bir teklif gelir, oyuncu satılırsa o zaman bu sayı artabilir. Ama şu andaki plan 3 ya da 4 oyuncu takviyesiyle yola devam etmek. Bu arada Fenerbahçe'nin biliyorsun ayrılan oyuncuları var, yani milli takımları elendiği için Tadic, Livakovic, Szymanski sakatlanmadan ayrıldılar. Bu da Fenerbahçe'nin artısı. Umarım Türk milli takımındaki oyuncularımız da sakatlanmadan bitirirlerse sağ salim Fenerbahçe seneye gümbür gümbür geliyor. 23 Temmuz'da ilk maçımız var. Orada başlıyoruz.
Bir de basketbolu sorayım. Basketbolda neler oluyor?
Basketbolda Fenerbahçe çok iyi bir staff. Yani teknik heyette iki hocayla ayrıldı. Benim 2003 senesinde kadın basketbolda yardımcı hoca Ertuğrul Hoca vardı. Ben onu 2003'te erkek basketbol takımı yardımcı antrenör yapmıştım. Çok da severim Ertuğrul Erdoğan. Uzun yıllardır head coachluk yapıyordu. O Saras'ın ekibine katıldı. Bir de İspanyol hoca katıldı ama benim Ertuğrul Hoca ile hem çok severim hem işinde çok iyidir. Son 2 sene de yurt dışında çalıştı. Güçlü bir, abi diyoruz ya, önce teknik kadron güçlü olacak. Baş antrenör iyi olacak ama yardımcıları da güçlü olacak. Mesela Mourinho da biliyorsun 7 kişilik ekibiyle geldi. Oraya da takviyeler yapılıyor. İşte eski oyuncumuz Nicola Melli geldi. Olimpia Milano'dan Devon Hall geldi ama oraya da transferler yapılacak. Abi Fenerbahçe'de kadın voleybol var. Erkek voleybol başkanımızı da orayı da güçlendireceğiz. Orayı da biraz daha çıtasını yükselteceğiz. Fenerbahçe her takım sporunda seneye yine kadın basketbol. Hepsine yine hem Türkiye hem Avrupa şampiyonluğu oynayacak. Abi herkes müsterih olsun. Daha Haziran ayındayız. Sakin olun. Ligler 10 Ağustos'ta başlıyor. Futbolda, basketbolda zaten daha ileride. Ekim'de başlıyor. Biliyorum Türk insanı için çok zor bir şey sabretmek ama az sabır. Az sabır. Ne olur gaza gelmeyin. Bak bir daha söylüyorum. Ne olur gaza gelmeyin.
Peki. Haftaya Fenerbahçe gündeminde tekrar görüşmek üzere Murat Aşık.
İnşallah haftaya buraya geldiğimizde Türk milli takımı son 8'e kalmış olur. Canı yürekten bunu istiyoruz. Bir çeyrek final ve sonrası inşallah ilerisi de gelir diyelim.